Oh, çok güzel oldu benim mangal. Şimdi etleri de biraz kısaltayım. Oh. Neyse, onu pişirene kadar ben de biraz bekleyeyim. Ne oluyor lan?
Two, two, one, two, three, four. Ga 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 da ga da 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 da.
Ya bir durayım, bir dur be, bir dur be. Siz kimsiniz? Sana ne ugly? Na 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 na, iyi bir. Na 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 na, iyi bir. Na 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 na, iyi bir. Na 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 na, iyi bir. Aa, ya ne yapıyorsun sen ya? Anneni çakılıyordum. Lan Perani, oğlum bir durun lan. Lan gerizekalılara bak, hep kavga edip duruyorlar. Ama buzu oldu bu bey. Yarın bir can. Abi siz gerizekalı mısınız? Sana ne oğlum? Ya tamam her şey de sahne okuyunca ne oldu bir çocuğun havada ya? Sana ne oğlum? Arkadaşlar bu videoyu Gamerfoxy kanalı için veda videosunu yaptım ve Gamerfoxy kanalıma teşekkür ederim çünkü Gamerfoxy kanalı bıraktı ve ona bu videoyu yapmak istedim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki shortslarda görüşmek üzere.